Dünyanın gözbebeği İstanbul, İstanbul'un merkez ilçesi ise Fatih. Fatih'in Vefa sokaklarını arşınlarken karşımıza muhteşem bir Sıbyan Mektebi çıkıyor. Recai Mehmet Efendi Sıbyan Mektebi. Yaklaşık üç yüz yıllık bir Sıbyan Mektebi. Hemen yapının üstünde sertac edilen kitabesi çok ilginç bir laf-ı kibar içeriyor. Acip lümen talebet dünya vel mevtu talibuhum diye yazıyor. Yani acayip bulurum o insanı. O dünyanın peşinden koşarken ölüm de onun peşinden koşar. Hemen arkamızda gördüğümüz bu sebil ise buranın çocuk avlusu, bir ilkokulun çocuk sebili. Yan tarafında gördüğümüz çeşme ise bir ilkokulun avlusuna muhteşem bir estetikle konumlandırılmış bir çeşme. Çeşmenin sertac edilmiş kısmında kitabede ve cealne mâ'i külli şeyin hay diye yazıyor. Canlı olan her varlığı biz sudan yarattık ayet-i kerimesi. İşte ilkokul çağlarındaki bir çocuğu ayetle buluşturma adına yapılmış muhteşem bir yöntem var burada.